Yurtdışındaki Türklere çağrı. Tutuklu Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu, Cumhurbaşkanlığı Aday Ofisi hesabından yurtdışında yaşayan Türklere seslendi. Yurtdışında yaşayan vatandaşları Türkiye'nin geleceğinde katkı vermeye davet eden İmamoğlu ayrıca vatandaşları Cumhurbaşkanlığı Aday Ofisi'ne öneri ve fikirlerini sunmaya çağırdı. Tutuklu Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu, Cumhurbaşkanlığı Aday Ofisi hesabından yurtdışındaki vatandaşlara çağrı yaparak buradan ilan ediyorum. Türkiye'nin geleceğine katkı vermeye davetlisiniz. Fikir üretmeye ve önerilerinizi bizimle paylaşmaya davetlisiniz. Cumhurbaşkanlığı Aday Ofisimiz sizlerin katkı ve desteğiyle daha da büyüyecek, güçlenecek ifadelerini kullandı. 23 Mart'ta tutuklanan İBB-TBB Başkanı ve CHP'nin Cumhurbaşkanı adayı İmamoğlu, Silivri cezaevinden yeni bir açıklama yaptı. Cumhurbaşkanlığı Aday Ofisi adlı X hesabından paylaşılan mesajında İmamoğlu, "Türkiye'nin güzel insanları, yurt dışında yaşayan kardeşlerim, hazır mısınız?" diyerek şöyle devam etti: "Dünyanın her yerinde yaşayan cennet vatanımız Türkiye'nin güzel insanları, yetenekli evlatları, ülkemizin aydınlık geleceğini kurma yolunda beşeri birikimlerinizin güçlü kıvılcımları önümüze ışık tutsun diye bu çağrıyı yapıyorum. Biliyorum aranızda bilim insanları, girişimciler, yatırımcılar, ekonomistler, sanayi ve teknoloji uzmanları, akademisyenler, hukukçular, sanatçılar, sporcular, emekçiler ve öğrenciler var. Sizler hangi alanda olursanız olun yetenekleriniz, başarılarınız, hayata sıkı sıkıya tutunmuş kararlılığınız ile yaşam mücadelesi içinde önemli değerler üretiyorsunuz. Türkiye'de yaşananların hayatınızı moral ve motivasyon açısından ruhen ve bedenen derinden etkilediğini biliyorum. Çünkü sıla hasreti çekenlerin, vatanını en çok özleyenlerin gözü de kulağı da aklı da hep memlekettedir. Memleket iyi olsun, insanımız refah içinde yaşasın gayesiyle ben memleket için ne yapabilirim diye çırpındığınızı hissediyorum. Millet iradesinin gasp edildiği bu zorlu günleri birlikte aşacağımıza inancım tamdır. Sizlerin potansiyelini, vatanımıza olan minnet ve sorumluluk duygunuzu, milletimizin ortak geleceğine katacağınız gücü yanımızda hissederek hep birlikte yollara çıkıyoruz. Her birimiz kendi alanında olağanüstü ağlar oluşturacak ve milletimizin faydasına ortak akıl mekanizmaları geliştireceğiz. Bu cennet vatan için her biriniz bir kaldıraç olacaksınız. 21. Yüzyılı ıskalama şansımız yok. Milletçe hak ettiğimiz yaşam kalitesi, refah seviyesi, eğitim ve adalet sistemini hep birlikte kuracağız.
Türkiye'nin sıçrayarak kalkınma modelini oluşturacağız. Sizler bu sürece büyük bir güç katacaksınız. Türkiye'nin güzel insanları, yurt dışında yaşayan kardeşlerim, hazır mısınız? Buradan ilan ediyorum. Türkiye'nin geleceğine katkı vermeye davetlisiniz. Fikir üretmeye ve önerilerinizi bizimle paylaşmaya davetlisiniz. Cumhurbaşkanlığı aday ofisimiz sizlerin katkı ve desteğiyle daha da büyüyecek, güçlenecek. Birleşe birleşe ortak akılla kazanacağız. Türkiye kazanacak, milletçe kazanacağız. Sizlere güveniyorum. Her şey çok güzel olacak. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.